Aydın'ın Efeler ilçesinde İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan'ın düzenlediği toplantıda eğitimci yazarlar bir araya geldi. Efeler Milli Eğitim Müdürlüğü'nde düzenlenen toplantıda İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan, Aydın'da yaşayan eğitimci yazarların kitaplarından bir kütüphane oluşturduklarını söyledi.
Geçen yıl e, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün böyle bir envanter oluşturma e, çalışması vardı. E, bizlerden işte e, yazanlarla ilgili e, kitap istekleri falan olmuştu. E, biz de özelde Efeler ilçesinde e, yazan arkadaşlarımız varsa, eğitimci yazarlarımız varsa onların bir araştırmasını yaptık e, kendimizce. E, geçen yıl itibariyle yaklaşık on yedi on sekiz öğrencimizi, öğretmenimizi e, bulduk burada. Kendilerini davet ettik. E, kendileriyle hatta yirmi üç Kasım, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ydü. E, o gün bir yoğunluğumuz olacak diye biz yirmi üç Kasım'da bir gün öncesinden hem onların Öğretmenler Günü'nü kutladık. Birer kendilerine e, onları hatırladığımızda gösterme anlamıyla, ki unutmak zaten mümkün değil, e, birer e, plaket sunduk. Sonra orada kendi aramızda konuşurken dedim ki ben e, bu bir anda doğaçlama gelişti bu fikir. E, ilçemizdeki eğitimci yazarlarının kitaplarından oluşan bir kitaplık oluşturalım e, fikri e, gündeme geldi. E, böyle bir şey aklıma geldi benim. E, bu sene de e, çok şükür böyle bir şey oluşturma e, durumuna gitti ve oluşturduk. E, arkadaşlarımızı yine buraya çağırdık. Şimdi onun az sonra e, onların da e, birlikteliğiyle beraber burada belki küçük ama en azından e, ilçemiz adına, e, ilimiz adına, ülkemiz adına bir kıvılcımı e, tekrar ateşlemenin e, haklı belki de gururunu yaşıyoruz diyelim. E, arkadaşlarımızın kitapları burada. İşte kendileri bizlere getirip kendi kitaplarını hediye ettiler. E, dediğim gibi burası işte ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü, e, okulun, okumanın, yazmanın e, başlangıç noktaları buraları. E, o kıvılcımı biz buradan ateşleyelim. E, okumayla e, hem ilçemizi hem kendimizi, ülkemizi aydınlatalım e, düşüncesiyle yola çıktık. Ve ona, e, bu anlamda da arkadaşlarımızı buraya çağırdık. Yaşça bizden büyük, yetmiş altı yaşında kitap yazan e, öğretmenimiz var. E, yeni yazmaya başlayan arkadaşlarımız var. E, bu anlamda onların da aynı zamanda e, çocuklarımıza, gençlerimize, hepimize e, rol model olmaları anlamında da e, kıymetli bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Aydınlı emekli öğretmen ve yazar Pembe Pervin Çağatay tüm yazarlar adına İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan'a teşekkür etti.
Aslen Kuşadalıyım. yirmi beş yıl Aydın'da çalıştım. Çeşitli okullarda. Faal bir öğretmendim, öyle diyeyim artık. En son yetmiş altı yaşında kitap yazmaya vakit buldum. Ee, küçük dokunuşlar.
Hiç, hiçbir şey için özür dilerim, hiçbir şey için geç değil, değil mi hocam?
Öyle mi? <laughs> Benim için öyle oldu. Çünkü hasta baktım, yaşlı baktım. yüz üç yaşında babam vefat etti. Annem yatalaktı. Sonra eşim kanser oldu. Arkadaşlar bilirler. Onlarla vakit biraz geçti. Pandemi bana e, çok dikiş diktim, örgü ördüm, bir şeyler yaptım ama hiçbir kalıcı olmadı. Çocuklarım Allah razı olsun yardım ettiler. Çünkü ben bilgisayar bilmiyorum. Ben kalemle karaladım. Onlar hallettiler. Onlara da teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Hepinizin ben de başarılarınızı tebrik ediyorum. Böyle bir günü hazırladığı için Sayın Hakan Bey'e de teşekkür ediyorum adınıza. Teşekkürler.